Merhaba arkadaşlar, boşanmanın eşler yönünden hukuki sonuçlarını incelediğimiz ders videoları serisine boşanmanın eşlerin mirasçılığına etkisi konusunu inceleyerek devam ediyoruz. Bu dersimizde öncelikle eşin miras hakkını inceleyeceğiz. Mirasçılar kendi içinde yasal ve atanmış mirasçı olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Eşler kanundan dolayı herhangi bir hukuksal işleme gerek kalmaksızın birbirlerinin yasal mirasçısıdır. Bunu Türk Medeni Kanunu'nun 499. maddesinde belirtilen ifadeden anlıyoruz. Diğer taraftan eşlerin birbirleri lehine ölüme bağlı tasarrufta bulunma hakları da vardır. Yani bir vasiyetname ya da miras sözleşmesiyle eşler birbirlerini mirasçı olarak atayabilirler. Dolayısıyla eş yasal mirasçı olduğu gibi atanmış mirasçı da olabilir. Peki boşanma davasının eşin mirasçılığına etkisi var mı? Bunu ikiye ayırarak incelememiz gerekiyor. Öncelikle kesinleşen boşanma kararının eşin mirasçılığına etkisine bakalım. Boşanan eşler bu sıfatla birbirlerinin yasal mirasçısı olamıyorlar. Boşanmadan önce yapılmış olan ölüme bağlı tasarruflarla kendilerine sağlanan hakları aksi tasarruftan anlaşılmadıkça kaybediyorlar. Yani boşanma kararı kesinleşmişse artık eşler birbirlerine yasal mirasçı olamıyorlar. Atanmış mirasçı açısından kural olarak ölüme bağlı tasarruf geçersiz hale geliyor. Ancak ölüme bağlı tasarrufta boşanma halinde dahi bu tasarrufun geçerli olacağı düzenlenmiş ise ölüme bağlı tasarruf geçerliliğini koruyor. Devam eden boşanma davasının sağ kalan eşin mirasçılığına etkisine gelince, boşanma davasının kararı kesinleşmeden taraflardan biri ölürse evlilik boşanmayla değil ölümle sona erer. Boşanma davası bu durumda konusuz kalır. Böyle bir durumda mahkeme tarafından boşanma konusunda karar verilmesine yer olmadığına dair karar verilir. Evlilik ölümle sona erdiği için de sağ kalan eş diğerinin yasal mirasçısı olur. Bu eş lehine yapılan ölüme bağlı tasarruflar da geçerli olmaya devam eder. Türk Medeni Kanunu'nun 181. maddesinin 2. fıkrasında boşanma davası devam ederken ölen eşin mirasçılarından birisinin davaya devam etmesi ve diğer eşin kusurunun ispatlanması halinde 181. maddenin 1. fıkrasının uygulanacağı belirtilmiştir. Buna göre arkadaşlar, eğer boşanma davası devam ederken eşlerden biri ölürse, ölen eşin mirasçıları davaya devam edip sağ kalan eşin boşanmaya neden olan olaylarda kusurlu olduğunu ispatlayabilirlerse, kusurlu olan sağ kalan eş mirasçı olamaz. Bu durumda lehine yapılan ölüme bağlı tasarruflar da aksi tasarruftan anlaşılmadıkça sona erer.
Mirasçıların buradaki amacı boşanma kararı elde etmek değildir. Yani bu davaya devam ederken boşanma kararının verilmesini istemiyorlar. Zaten böyle bir şey mümkün değil çünkü boşanma kararı taraflardan birinin ölümüyle konusuz hale geliyor. Burada mirasçıların amacı boşanmaya neden olan olaylarda karşı tarafın kusurlu olduğunu ispat ederek onun yasal mirasçılık hakkıyla birlikte varsa ölüme bağlı tasarruflarla elde ettiği hakları kaybetmesini sağlamak. Çünkü dava sonucunda kendi kişisel hakları etkileneceği için kanun koyucu ölen eşin mirasçılarına boşanma davasına devam etme hakkını tanımış. Eşlerden biri diğerine eğer diğerini öldürmeye teşebbüs etmişse bu mirastan yoksunluk sebebi olacağı için artık mirasçı olma sıfatını kaybeder, mirasçı olamaz. Boşanma davası açıldı. Dava sonuçlanmadan eşlerden biri öldü. Ancak ölen eşin mirasçılarından hiçbiri boşanma davasını devam ettirmedi. Bu durumda ne olacak? Artık ölümle evlilik son bulduğu için sağ kalan eşin mirasçılığı devam edecek. Ayrılık kararı verildiğinde evlilik ilişkisi sona ermediği için yasal mirasçılık durumu devam ediyor. Evet arkadaşlar, boşanma davasının miras hukukuna etkisine baktık. Bunu kesinleşen boşanma kararının boşanan eşlerin mirasçılığına etkisi yönünden irdeledik. Sonra devam eden boşanma davasının sağ kalan eşin mirasçılığına etkisini inceledik. Bir sonraki videomuzda hakimin talep üzerine karara bağlaması gereken hususlar olan maddi ve manevi tazminat ile yoksulluk nafakası konularını inceleyeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.